Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta çok güzel bir mod tanıtacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız, videoya like atarsanız ve en önemlisi de bildirimleri açarsanız arkadaşlar böyle attığımız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz ve böyle güzel modlara daha erkenden sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu modun çalışması için 1.19.10 sürümünde olmanız lazım veya 1.19.20 veya 1.19.0 sürümünde çalışabilir veya 1.19.2 arkadaşlar. Bunlardan başka sürümde de çalışmaz. Siz öyle gidip 1.18 falan indirirseniz arkadaşlar o sürümde çalışmasını hiç beklemeyin. Şimdi oyna tuşuna basıyoruz ve yeni dünya oluştura basıyoruz. Dünyamızın adını soruyor. Dünyanın adı Morph Plus Addon V5 olsun. Yani versiyon 5. Hatta şurada hayatta kalma olsun, daha güzel olur. Operatör. Tohumda 300, 587, 669 olsun. Arkadaşlar bu arada şunu söylemeliyim ki bu izleyici modu, tatil oluşturucu özellikleri falan bu çoğu kişinizin hata yaptığı bir şey. Bunların hepsini açıyoruz. Edition, edition'a dahil, yoksa bu morph modunda blaze falan oldunuz mu havaya uçamazsınız. Havaya uçmak için edition, edition şart. Şimdi envanteri koru ve varlıklar ganimet düşürür de off yapalım. Envanteri koru 10, varlıklar ganimet düşürür off daha doğrusu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Morph Plus V5 diye bir paket var ve bunun yanında görmüş olduğunuz gibi Class Morph versiyon 0.1.0 yazıyor. Ama boşuna heveslenmeyin arkadaşlar. Çünkü o modda adam gibi olan bir mod değil. Sıkıntılı mod yani arkadaşlar. Şimdi biz oluştura basıyoruz. Dünyamızı oluşturuyoruz. Ve fantomlar geceleri görünen tehlikeli moblardır. Düzende uyuduğunuzdan emin olun diyor. Yunusları öldürme seni canavar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bize canavar diyor ama canavar olan kendisi haberi yok ki. Şimdi arazi oluşturuluyor. Oluşturulsun bakalım. Arkadaşlar bu arada bu 1.19.10 sürümü ciddiyim. Adamı deli eder. Yani bu sürüm yüzünden sabahtan beri aynı videoyu 3. kez çekişim oluyor neredeyse. Deli eder adamı. Acayip deli eder. Şuradan 3. şans arkadan almışız biz artık. Ne olduysa 1. şans alalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle size daha yaratıklara dönüşmeyi de göstereceğim ama ondan önce Function komutu lazım. Çünkü bu komut olmadan bu modu kullanmayı unutun arkadaşlar, affedersiniz ama işin doğrusu böyle.
Function unlock all morph mobs yazıyoruz ve bütün mobların kilidini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl moblara dönüşüyoruz peki dediğinizde de duyar gibiyim. Arkadaşlar öncelikle bu morph menü olayı oldukça basit. Öncelikle yaratıklara dönüşmek için gizlice gizlice dolaşa basıyoruz ve zıpla tuşuna basıyoruz. Daha sonra bize böyle gördüğünüz gibi morph menü geliyor. Bu arada bu olay gerçekten efsane olmuş arkadaşlar. Burada zombi var, kabuk var, boğulmuş var, zombi pigman var, enderman var, iskelet var vesaire vesaire, creeper, breeze ve altlara doğru indiğimizde Wither ve Mardin'i da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Wither mı Mardin mı diye soracak olursanız Wither'ın sadece Mardin'den canı 50 kat, yani 50 kat diyorum, 50 fazla sadece. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şalkur falan da var. Bu arada şalkurken vurduğunuz adamı havaya uçuruyorsunuz. Şimdi biz şurada ne olsak şöyle mesela biz arkadaşlar burada Iron Golem olalım. Iron Golemken böyle vurduğunuz kişiyi havaya uçuruyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve gerçekten efsane bir şey arkadaşlar Iron Golem. Yani öyle rakiplerinize yan yana bakabilirsiniz. Böyle yandan bakabilirsiniz bildiğiniz. Niye böyle dedin derseniz de arkadaşlar, yani kimse size artist yapamıyor çoğu kişi. Hatta bu Iron Golem'in Mardin'dan bile güçlü olma ihtimali var duyduğuma göre. Yani öyle diyorlar arkadaşlar. Siz YouTube'da Minecraft Iron Golem Mardin'dan güçlü mü diye arattırırsanız bunun hakkında videolar görebilirsiniz arkadaşlar. Şu domuzu da bir öldürelim. Görmüş olduğunuz gibi geberttik arkadaşlar. Şimdi şu domuz etini de atalım çünkü dinimizde domuz eti yemek haramdır. Domuz eti yiyecek halimiz yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Iron Golem böyleydi. Şimdi bir diğer moba geçelim. Arkadaşlar öncelikle yeniden gizlice dolaşa basıyoruz ve atla tuşuna basıyoruz. Daha sonra burada başka şey olalım arkadaşlar. Bak şurada çok güzel. Ne olsak? Iron Golem'in olmazsa olmazı Kar Golem de olalım bari. Kar Golemken yürüdüğünüz her yere kar yapıyorsunuz. Böyle kendinize Minecraft'ta şehir falan kurarsanız kardan yollar yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi güneş eritmesi daha güzel olur. Yoksa yürüdüklerinizin hepsi boşa gider. Şimdi mesela Summon Golemken size düşman moblar saldırır ve kar topu atarsınız. Yürüdüğünüz her yeri kar yaparsınız.
Şu eşeğe mesela kartopu atalım. Evet. Summon Golem de böyleydi arkadaşlar. Şimdi diğer moba geçelim. Blaze olalım arkadaşlar. Blaze kendi böyle ateş topu atıyorsunuz ve hayatta kalmada uçuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar çoğu kişinizin bilmediği bir şey daha var. Hayatta kalmada uçmak için illa morph moduyla Blaze olmaya gerek yok. Ability komutuyla kendinize uçma yeteneği de verebilirsiniz hayatta kalmada. O sayede de uçabilirsiniz. Hatta takım arkadaşlarının bile yaptığı bir şey bu. Yakalamamak için. Böyle çok oyunculu modda Blaze olup takım arkadaşlarınıza böyle ateş edebilirsiniz uzaktan. Çok eğlenceli olur gerçekten. Artık troll denir mi bilmiyorum ama troll denirse de güzel olur arkadaşlar. Yani güzel olur. Bayağı güzel olur. Şimdi arkadaşlar kabuk olalım. Adı tutulsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabuğuz. Ve kabukken vurduğumuz köylüyü, öldürdüğümüz köylüyü daha doğrusu zombi köylüye çeviriyoruz veya zombiye çeviriyoruz. Ve takım arkadaşımıza vurduk mu açlık efekti veriyoruz arkadaşlar. Ve düşman moblar bize saldırmıyor. En güzeli. Gerçi en güzeli köylüye vurup zombiye çevirmek sanırsam. Evet arkadaşlar, kabuk da böyleydi. Şimdi diğer mobumuza geçelim. Bunda Wither olsun arkadaşlar. Bu arada Wither da böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel. Evet, son bir kez Mardin olalım ve videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mardin'iz arkadaşlar. Ve Mardin'ken Sonic Boom atabiliyoruz. Canımız da 250 bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.